Merhaba arkadaşlar. Bugün de beraber Mart ayı sorularına bakacağız. Mart'tan sonra hemen Nisan ayı sorularını paylaşmayı düşünüyorum sizlerle. Ocak, Şubat, Mart ve Nisan arasında genel bir değerlendirme yapacak olursam Mart ayı sorularının biraz daha zorlayıcı olduğunu söyleyebilirim. Okuyup anlamaya dayalı ve sözel mantık sorusu da diğer sözel mantık sorularına göre daha zorlayıcı ve değişik tipte gelen bir soru tipiydi. Biz şimdi Mart ayı sorularını incelemeye başlayalım o zaman. Birinci sorumuz, günümüzde kitaplar bir tüketim nesnesi olarak sunuluyor ve okur tarafından da öyle algılanıyor. Kitabın yaşamını kolaylaştırmasını ya da ihtiyacını hemen karşılamasını bekliyor okur. Kitap tanıtım yazıları da bu gereksinimi karşılamak üzere hazırlanıp adeta bir satış tekniği olarak kullanılıyor. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde eleştirilen türde bir kitap tanıtım yazısı değildir demiş. Burada kitap tanıtım yazılarının daha çok kitabı ticari amaçla kullandığını, hani satılsın da kitap elimden çıksın da nasıl satılırsa satılsın gibi bir düşünce var. O yüzden buna uygun olmayan bir seçenek arıyoruz biz de. A'ya baktığımız zaman bu roman incecik bir kitaba tarihin en büyük acılarını sığdırmak mümkün müdür sorusunun cevabı niteliğini taşıyor. Sembolik ve ders verici anlatımıyla savaşın tüm yıkıcılığını ortaya koyuyor. Şimdi burada kitabı satmak amacıyla, yani ticari bir amaçla incecik bir kitaba tarihin bütün acılarının sığdırıldığını, yani övüyor aslında kitabı. Daha sonra diyor ki semboliktir, ders vericidir, hani savaşın tüm yıkıcılığını ortaya koyuyor diyerekten kitabı aslında pazarlamaya çalışıyor. O yüzden A buna uygun bir tanıtım yazısıdır. A'yı eliyorum. B'ye baktığım zaman bu kitap insanın elindeki en büyük gücü nasıl kullanması gerektiğini, inancın ve düşüncenin neler yapabileceğini söylerken kişinin kendisiyle bağlantıya geçmesini de sağlıyor. Yine burada da insanın elindeki en büyük gücü nasıl kullanır, daha sonra inancın ve düşüncenin neler yapabileceğini söylerken kişi diyor kendisiyle bağlantıyı geçer. Yani diyor ki sen bu kitabı al, kendinle bağlantıya geç. Yani kitaba seni çekmeye çalışıyor. Kendinle bağlantıya geçeceksin diyerek yine bir amacı var. C'ye baktığımız zaman bu eser insanın toplum içindeki yalnızlığını ele alıyor. Yazarın büyük şehirlerde yaşayan yalnız bireylerin psikolojisini çözümleme çabasına tanık oluyoruz. Burada sadece kitabın içeriğini vermiş. Kitabın içeriğinde yalnız yaşayan bireylerin psikolojisini çözümleme olduğunu söylemiş. Ama bu kitap işte size şöyle fayda sağlar İşte bu kitaba işte yüzlerce bilgi sığdırılmış, tarihi bilgiler var tarzında bir bilgi yok. Yani bu kitabı satmak amaçlı bir şey söylememiş. Sadece içeriğinden bahsetmiş. D'ye baktığımız zaman bu yapıt sizi kendinizi bulmaya çağırıyor. Yine bak dikkat edersen B seçeneğindeki kendinle bağlantıya geçmeni sağlıyor diyordu ya. D'de de yine kendini bulmaya çağırıyor diyor. Yani bu kitabı al kendini bul demek istiyor aslında. O yüzden bunu da elememiz gerekir ve doğru cevabın C olduğunu söylememiz gerekir. İkinci sorumuz, bir yazarın ana dilini bilmediği düşünülebilir mi? Soruyu ters çevirelim. Ana dilini bilmeyen bir kimse yazar olabilir mi? Maalesef olabiliyor. Üstelik belli ölçüde isim bile yapabiliyor. Bu metin aşağıda açıklaması verilen anlatım biçimlerinden hangisine örnektir diyor. Bizim 4 tane anlatım biçimimiz vardı. Öyküleme, açıklama, tartışma ve betimleme. Bunlardan hangisine uyar bu kısa parça dediğimiz zaman şunlara dikkat etmemiz gerekir. Burada arka arkaya bakın sorular soruyor ki bu tartışmacı anlatım yönteminde sıkça başvurulan bir yöntemdir. Yani sorularla metni destekler. Daha sonra kendi kişisel görüşlerini söylüyor ve seni buna da çekmeye çalışıyor. Yani kendi kişisel görüşüne seni de ikna etmeye çalışıyor diyebiliriz. Ve bir şeyleri eleştiriyor. Tartışır gibi gayet samimi bir üslupla karşısında birisiyle konuşuyormuş gibi bunu yapıyor. O zaman bu yukarıdaki metin tartışmacı anlatım biçimine örnektir. Şıkları okuyalım. A'da demiş ki herhangi bir konu hakkında bilgi verir, bir şeyler öğretmek amacına yöneliktir. Zaten bu kadarını okuduğumuzda bile bir şeyler öğreten anlatım biçiminin açıklama olduğunu hemen hatırlamamız gerekir ve A'yı elememiz gerekir. B'ye baktığımız zaman bir yerin veya varlığın özellikleri, bu özelliklerin yazarda uyandırdığı izlenimler okurun gözünde canlanacak şekilde anlatılır diyorsa gözümde canlandırılan şeyler tıpkı bir resim gibiydi, hatırlayın. Bunun adı da betimleme oluyordu. C'ye baktığım zaman bir yaşam kesiti belli bir olaya bağlı olarak anlatılır. Amaç okuru olayların içinde yaşatmak, kahramanlarla ve olayla özdeşleştirmektir diyor. Şimdi olay dediği an öyküleme diyebilirsin. Çünkü bir olay akışı içinde seyreden anlatım biçimi öykülemedir. D'ye baktığımız zaman yazar bir konuyla ilgili kişisel görüşünü belirterek okuyucunun o konu hakkındaki fikrini etkilemeye çalışır. Karşılıklı konuşma havası vardır. İşte bizim tam olarak aradığımız seçenek budur. O yüzden doğru cevap D dememiz gerekir. Üçüncü sorumuz. Ülkemizde sağlık giderlerinin %60'ı ilaç harcamalarından oluşuyor. Bu oran Avrupa ülkelerinde %15 civarında, yani bizde çok fazla olduğunu söylüyor. Eczanelerdeki ilaçların ortalama %7'si kullanım süresi dolduğu için çöpe atılıyor. Eczane gibi yerlerde bile %7'si çöp oluyormuş, düşünün artık. Evlerde antibiyotiklerin %44'üne hiç dokunulmuyor. Evlerde de yine gayet bilinçsiz olduğumuza değinmiş. Ve demiş ki diğer ilaçların ise %60'ının kullanım tarihi kutusu dahi açılmadan sona eriyor. Şimdi bu metin bana genel olarak ne anlatmak istiyor? Biz ilaç kullanımı konusunda bilinçsiziz. Alıyoruz eve ve kullanmadan çöpe atıyoruz. Bu nedir? Bu israftır ve bizim bu konuda kesinlikle bilinçlenmemiz gerekiyor. Hem israf yapıyoruz çöpe atarak hem de paramız da gidiyor, ekonomimiz de zarar görüyor. Ve belki de o ilaca ihtiyacı olan bir insan var ve biz onun ilacını almış oluyoruz. Demek ki net olarak bilinçlenmemiz gerektiğini çıkarabiliriz bu metinden. Dedikten sonra öncüllere bakıyorum. Demiş ki son kullanım tarihi geçmemiş ve kullanılmayan ilaçlar için toplama merkezleri oluşturulması. Evet, bu gayet mantıklı bir çözüm olur. Böylece israf da etmemiş oluruz. O yüzden bu maddeyi almam gerekir. İkiye baktığım zaman ilaç tüketimi konusunda toplumun bilinçlendirilmesi kesinlikle işine yarayan bir ilacı alabilirsin ama işine yaramayan ilacı niye alıyorsun? Bu konuda bilinçlendirilirsen çok mantıklı bir çözüm olur. O zaman 2'yi de almam gerekir. 3'e baktığım zaman ilaç tanıtım yazılarının dikkatli okunması. Yani aldığımız ilacın içindeki yazı var ya, kimler kullanabilir, hamileler nasıl kullansın, işte kalp hastalıkları olan kullanabilir mi, kullanamaz mı? Burada ondan bahsetmiyor. Bak burada bizim gereksiz bir tüketim yaptığımızdan, israf ettiğimizden, kullanmadan çöpe atmamız durumundan bahsediyor. Sen bu durumu nasıl çözebilirsin? Bu israf durumunu nasıl çözebilirsin? Evdeki ilacın açıp tanıtım yazısını okuduğunda sen bu sorunu çözebilir misin? Hayır, çözemezsin. O yüzden üçüncü seçenek alakasızdır. Sadece 1 ve 2'yi almam gerekir diyerek doğru cevabın B olduğunu söylemeliyiz. Dördüncü sorumuz, tiyatro ve sinema ip üstünde yürümeye benzer fakat sinemada ip yerdedir. Sözüyle aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Şimdi ikisinde de ip üzerinde yürüme olayı var. Sadece demiş ki tiyatrodayken ip yukarıda. Yukarıda ne demek? Yerden belli bir yükseklikte. Yani iki binanın arasında bir ip var ve orada yürümeye çalışıyorsun. Bu durum riskli midir? Evet, risklidir. Çünkü düşme olasılığın da vardır. İşte başında dönebilir, dengeni de kaybedebilirsin. Yani diyor ki sinema yerde yürümektir. Yani normal düz yolda yürümektir. Tiyatro ise diyor işte iki binanın arasında bir ip düşün, onun arasında yürümektir diyor. Yani burada ne diyor aslında? Tiyatro diyor sinemaya göre çok daha zor bir sanat diyor. O zaman seçeneklerde bunu aramam gerekiyor. A'ya baktığım zaman sinemanın tiyatroya göre izleyicide daha çok heyecan uyandırdı. Hayır, heyecanla ilgili bir şey yok. B'ye baktığım zaman tiyatro ve sinemanın kendi içinde bir takım problemler barındırdığı. Hayır, burada problemlerden de bahsetmiyor. Burada bir kıyaslama yapıyor. Sinemayla tiyatroyu kıyaslıyor, karşılaştırıyor. C'ye baktığım zaman tiyatronun oyuncular açısından sinemaya göre daha riskli olduğu.
Şimdi bak riskten bahsetti. Ne demiştik? İki bina arasında bir ip düşünün. Burada yürümek riskli midir? Evet. Dengeni kaybedebilir misin? Evet. Bunu tiyatroyu yapan kimler? Oyuncular. O zaman onların işinin daha riskli olduğu sonucunu çıkarabilir miyiz? Evet, çıkarabiliriz. D'ye baktığım zaman sinema ve tiyatronun birçok ortak yönünün bulunduğu. Burada ortak yönlerine değil de daha çok bir kıyaslamaya gidilmiş. O yüzden doğru cevap C olmalıdır. Beşinci sorumuz. Küçürek hikaye az sayıda kelimeyle yoğun anlamlar aktarma gücüne sahip, mesaj kaygısı taşımayan, yalnızca bir anın saptaması olan anlatılardır demiş ve bilgiyi bana verdikten sonra metinlerinden hangileri küçürek hikaye örneğidir diye de sormuş. Küçürek hikaye dediğimiz küçük, kısa parçalardır. Bunlar bir paragraftan veya birkaç cümleden bile oluşabilir. Zaten adı da bu yüzden küçük hikayedir. Ve kesinlikle bana bir mesaj vermemesi gerekir. Öğüt, nasihat tarzı şeyleri de yine vermemesi gerekir. Birinciye baktığımız zaman küçükken her tarafta suyu koruyun, idareli kullanın yazan afişler vardı. Televizyon ve radyolar sık sık bu konuyu gündeme getirir, insanları uyarırdı. Ama hiç kimse bu ikazlara aldırış etmezdi. Şimdi büyüdük, suyun sonsuza kadar yetmeyeceğini anladık. Yani diyor ki suyun da bir sonu var ve biz bunu güzel bir şekilde kullanmalıyız, tasarruf etmeliyiz, israf etmemeliyiz. Suyu koruyun, idareli kullanın diye zaten açık açık da yazmış bak. O yüzden bana bir mesaj veriyor. Bunu alamam. İkiye baktığım zaman ağaç dikmekle meşgul yaşlı birine sorarlar. Diktiğin ağaçların meyvesini büyük ihtimalle yiyemeyeceksin. O halde ne diye ağaç dikmekle uğraşıyorsun? Yaşlı adam bizden evvelkilerin ağaçlarının meyvesini biz yedik. Bizim diktiklerimizin meyvesini de bizden sonrakiler yesin diye uğraşıyorum. Burada da demek istiyor ki sadece kendini düşünme, kendinden sonrakileri de düşün tarzında bir mesaj veriyor bana. O yüzden bunu da alamam. Çünkü mesaj içermemesi gerekiyordu. Üçüncüye baktığımız zaman sadece kemanını vermedim. Yıllar sonra yeğenine armağan ettim. O da öğrenememiş doğru dürüst. Evlerinin bir duvarına asmış. Ben zaten hiç beceremedim. Hiçbir şey. İç yangına, anılara yol açmaktan başka demiş. Burada herhangi bir mesaj vermiyor bana. Zaten tek seçeneğim de bu kaldı. Burada kısa bir andan bahsediyor. Mesaj kaygısı taşımadığı için 3'ü alabiliriz. Ve bu yüzden doğru cevap da B olmalıdır. Altıncı sorumuzda boşluk bırakmış ve daha sonra şöyle devam etmiş. Örneğin kek pişirmeyi ele alalım. Ürünün tadı farklı sürelerde yüksek sıcaklıklara maruz bırakılan tereyağı, şeker ve un gibi bileşenlerin etkileşimiyle ortaya çıkar. Kekin tadı yüzde şu kadar un, yüzde bu kadar tereyağı gibi parçalara ayrılamaz. Her bileşen ürüne katkı sağlamıştır. Şiir için de aynı durum geçerlidir. Yani diyor ki keki kek yapan sadece yumurta değildir.
Keki kek yapan un, şeker, yumurta, süt, bütün malzemelerin hepsidir diyor. Şiir için biz bunu düşünecek olursak şiirin parçaları neler? Yani şiir neyden oluşuyor? Biçim ve anlamdan oluşuyor. O zaman biçim ve anlam olmadan, ikisinin bütünü olmadan güzel olamaz demek istiyor aslında. Yani burada bütünlüğe önem veren bir seçenek bulmam gerekiyor. A'ya baktığım zaman şiir anlaşılmak için değil hissedilmek içindir demiş. Hayır, bunun metinde bilgisi yok. B'ye baktığım zaman şiir düz yazıya çevrilemeyen dildir demiş. Zaten düz yazı ile ilgili hiçbir şey söylemedi metinde. C'ye baktığım zaman şiir sözcüklerle güzel olana ulaşma sanatıdır. Burada güzellikten, çirkinlikten ziyade vurgu yaptığı şey hepsinin birleşimiyle ortaya güzel bir sonuç çıktığıdır. O yüzden bunu da alamam. D'ye baktığım zaman şiir ses ile anlam ortaklığından oluşur. Yani şiir tek bir parçadan oluşmaz. Nasıl ki kek yumurtadan, şekerden, undan, sütten oluşuyorsa şiir de biçim ve anlamdan oluşur. Veya da ses ve anlam diyebiliriz buna. O yüzden en uygun seçenek D'dir. Yedinci sorumuz, dünyaya sana ait bir ses, bir renk, bir ezgi, bir eda, bir duruş, bir cümle bırak. Sana has bir düşüş bırak. Koşmak zorunda değilsin. Düşersen kalkmak zorunda değilsin. Düştüysen bir süre çimenlerin tadını çıkarabilirsin. Sana sürekli koşmanı söylüyorlar. Yarışmanı, birilerini arkada bırakmanı, ipi önce göğüslemeni bekliyorlar. Hep daha hızlı koşmanı istiyorlar. Bense sadece annenin çocukluğunda sana söylediği bir sözü hatırlatacağım. Koşma, düşersin. Bu parçada 1, 2, 3 diye öncül vermiş ve bu öncüllerden hangileri vurgulanmaktadır diye sormuş. Öncüllerimizden birincisi özgünlük. Özgünlük dediği şey kişinin kendisine has olan ve diğerlerinden farklı olan, yaratıcı olan şeylerdir. Kısacası kendine has özellikleridir diyebiliriz. Zaten burada sürekli kendine has vurgusu yapılıyor. Sana ait bir ses, işte sana ait bir duruş, bir cümle, sana has bir düşüş bırak diyor hatta. O yüzden bir kesinlikle olacak ve C'yi elemem gerekir. Sadece bir tane seçenek elettirdi bana birinci öncül. İkiye baktığım zaman sakinlik demiş. Burada şimdi diyor ki sana sürekli koşmanı söylüyorlar. Yarışmanı, birilerini arkanda bırakmanı istiyorlar. Koş diyorlar. Ama diyor koşma. Bak koşmak ne demek? Bir yere yetişmek demek. Yani acelece yetişmek demek. Acele bir şekilde gitmek demek. Ve burada diyor ki koşma. Yani diyor ki sakin ol. Çimenlerin tadını çıkar.
Anın tadını çıkar, acele etme tarzında bir mesaj veriyor. İçinden geleni yap demek istiyor aslında. O yüzden 2'yi de alabiliriz. 3'e baktığım zaman kararlılık diyor. Kararlılık yani geçmişten bu yana fikrinin aynı olması, aynı düzeyde ilerlemesi. Bir hedef için durmadan aynı yolda ilerlemen. Bu metin sana deseydi ki sürekli koş, sürekli koş, işte hani hiç vazgeçme tarzında bir şeyler söyleseydi o zaman kararlılığa vurgu yapmıştır diyebilirdik. Ama burada ona vurgu yapmıyor. Tam tersine vurgu yapıyor. Kendini özgür bırak diyor. Hani bir şeyde ısrarcı olma diyor. Sakin ol diyor. Çimenlerin tadını çıkar diyor. O yüzden bunu alamam. 1 ve 2'yi almam gerekirdi. Doğru cevap A'dır. 8. sorumuz bizim alışık olmadığımız tarzda bir sözel mantık sorusu. Biraz beyinleriniz yanabilir. Burada demiş ki bir tablo vermiş ve bu tabloda her sütundaki harfler aşağıdan yukarıya doğru harflerin alfabedeki sırası göz önünde bulundurularak belli bir harf atlama düzenine göre dizilmiş ve orta kısımda mecaz sözcüğü oluşturulmuştur. Buna göre sen de karne sözcüğünü oluştur diyor. Burada aşağıdan yukarıya doğru bir sıra, yani bir ritim, bir şey yakalamam gerekiyor. Bir atlama düzeni yakalayacağım ki ben de karneyi ona göre oluşturabileyim. O zaman bakıyorum. Önce alfabeyi yazayım ben. Sınavda da alfabeyi yazmayı zaman kaybı olarak düşünmeyin. Çünkü alfabeyi sen bir dakikada yazabilirsin belki ama bu soruyu çözmen için bütün harfleri birebir doğru yazman gerekiyor. Bak mesela S ve Ş harfi vermiş 3. sırada. Bir tane harf karıştırdığın zaman yani en ufacık bir dalgınlığında soru gidebilir. O yüzden üşenme, alfabeye yaz. Alfabeyi yazdım. Daha sonra buradaki verilen düzeni çözmeye çalışıyorum. L, M, O. L, M birbirine yakın harfler. Bakalım hemen alfabedeki yerine. L, M arka arkaya gelmiş. Yani ben birinci sırayı incelediğim zaman iki tane arka arkaya gelen harf görüyorum. Daha sonra O'ya atlamış. O'ya atladıysa demek ki N'yi es geçmiş. Yani N'yi boş bırakmış diye düşünebilirim. Ve O harfine geçmiş. Bakalım ikinci örüntüde nasıl bir sıra izlemiş. Ç, E, F. Ç, E, F'ye hemen alfabede bakıyorum.
Birinciyi yazmış. Daha sonra D harfini atlamış. Atladıklarına şöyle yuvarlak çiziyorum. Daha sonra iki tane harf yazmış sırasıyla E ve F'yi yerleştirmiş. Üçüncüye baktığımda B, C, D diye gitmiş. B, C, D'yi buluyorum. Yine iki tane harf yazmış. B, C'yi yazmış. Ç'yi boş bırakmış, yazmamış. D'yi atlamış. Yani birincinin aynısını yaptı. O zaman dördüncüde de büyük ihtimal ikincinin aynısını takip edecek. Çünkü bu bir örüntü oluşturuyor gibi duruyor şimdilik. Dördüncüye baktığımız zaman Y, A, B demiş. Y'yi yazmış, yani bir tane harf yazmış. Daha sonra Z'yi boş bırakmış. Daha sonra A, B demiş. Beşinciye baktığımız zaman o zaman birincinin aynısı olacak. Çünkü bu bir örüntü oluşturdu. Altıncıyı sorsaydı da ikincinin aynısı olarak devam edecekti. O zaman buna göre karnenin kelimesinin yazımına hemen bakıyorum. Karneyi şöyle bir yazalım. Altına üstüne beşer tane çizgi çekelim. Çünkü gelecek harfleri ona göre bulacağız. Şimdi birinci sırada soldan sağa doğru birinci sırada, yani K harfiyle başladığımız zaman iki tane harfi arka arkaya yazıyordu ki şurada bak K ortada. Çünkü burada ortada. Şurası birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra diye gidiyor. K'den önce ne geliyor o zaman? J. Demek ki buranın J olarak başlaması gerekiyor. Aşağıdan yukarı doğru belli bir sıra ile yazacağım ya ben bunları. J, K boşluk bırak, ondan sonraki harfi atla diyor bana. O zaman J, K'den sonra L geliyor. L'yi boş bırakıyorum ve yukarıya M yazıyorum. Sıralamama, örüntüme uygun bir şekilde. İkinciye baktığım zaman diyor ki bir tane harf yaz. O harften sonra boşluk bırak. Daha sonra diyor harfleri yazmaya devam et. O zaman ben buraya öyle bir harf yazayım ki ondan sonra bir tane boşluk bıraktığım zaman ikinci sırada hemen A harfi gelsin. Bu harf hangisi? Y harfi, bak dikkat edin. Y harfinden sonra şuraya yani Y'yi yapıştırdığım zaman boşluk bırakırsam ki boşluk Z harfini temsil ediyor. Hemen arkasından A gelmez mi? Daha sonra da B gelmez mi? Evet. O zaman Y, A, B diye sıralamam gerekir. Üçüncü örüntüde iki tane harf arka arkaya gelsin diyor. O zaman R'den önce ne geliyor bakıyorum. P, R diye başlayacak demek ki. P, R, S yazamıyorum yukarıya. Çünkü diyor ki P, R'yi yaz, ondan sonra bir tane boşluk bırak, gelen harfi yaz diyor. O zaman P, R, boşluk bırakıyorum S'yi ve yukarıya Ş harfini yazıyorum. Daha sonra N harfine geçtim.
Burada da diyor ki bir tane harf yaz, boşluk bırak, ondan sonra N harfi gelsin diyor. Ben buraya L harfini yazarsam, bir tane boşluk bırakırsam, L'den sonra bir tane boşluk bıraktığım zaman M'yi boş bırakmış oluyorum ve N geliyor arkasından. Yani sıralamama uydu. N'den sonra ne geliyor artık? O harfi geliyor. O zaman yukarıya da O harfini yazıyorum. Daha sonra 5.'ye baktığımda iki harf arka arkaya gelsin yine diyor. O zaman E'den E'nin geçtiği yere bakıyorum. D gelsin ki arkasından E gelsin. D, E diye başlıyorum. D, E'den sonra işte boşluk bırak, yukarıya O harfi yaz diyor. O zaman D, E'den sonra ne geliyor? F geliyor. F'yi boş bırakıyorum, yukarıya G harfini yazıyorum. Ve buna uygun seçeneğin C olduğunu görüp C'yi işaretlemeniz gerekiyor. Biraz kafalarınız karışmış olabilir. Şöyle anlamadıysanız soruyu bir kere daha baştan ve sakince dinleyin. Bir de soruyu kendiniz boş kağıtta çözmeye çalışın. O zaman biraz daha oturduğunu göreceksiniz. Dokuzuncu sorumuz, numaralanmış dizelerin hangilerinde ihtimal anlamı vardır diye sormuş. Bire bakıyorum hemen. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar demiş. Burada herhangi bir ihtimal belirten bir durum yok. Şöyle olma ihtimali var, böyle olacaktır. Bu tarz bir ifade, anlatım yok. O yüzden biri ele. İkiye baktığım zaman arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Doğacaktır'daki tır tireki burada ihtimal anlamı vermiş. Yani böyle bir ihtimal var, doğacaktır, bu böyle bir olasılık var demek istemiş. O yüzden 2'yi almam gerekir. 3'e baktığım zaman ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli demiş. Burada da herhangi bir ihtimal bildiren sözcük veya anlatım yok. O yüzden doğru cevap B2 olmalıdır. İstiklal Marşımızın kusursuz kıtalarını okuttuğu için, böyle bir soru koyduğu için MEB'e teşekkür ediyoruz. Sorumuzda bir parça vermiş ve demiş ki bu parçada aşağıda işlev verilen noktalama işaretlerinden hangisinin örneği yoktur? Şimdi burada ABD derken kısaltma yapmış ve kesme işareti koymuş. Amerika Birleşik Devletleri demek yerine kısaltarak ABD demiş. Daha sonra dünya derken kesme işareti koymuş. Burada dünyanın D'sini büyük yazmış ama gezegen anlamında kullandığı için büyük yazmış. Eğer dünyayı başka bir anlamda kullanırsan o zaman baş harfinin küçük olması gerekir. Mesela bana dünyaları verdi deseydim o D'yi küçük yazmam gerekirdi.
Bunları da hatırlatıyorum. Daha sonra özellikle belirtmek istediği şeylerin tırnak içine almış. Mini ay gibi, 2020 CD3 gibi veya da belli kesirlerin arasına matematiksel ifadeleri ayırmak için virgül koymuş. Şaşırdığı zaman, üzüldüğü zaman artık her neyse ünlem koymuş diyebiliriz. O zaman buna göre sorumuza bakalım. A'da demiş ki uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için virgül kullanılır. Burada virgülün kullanıldığı iki yer var. Birincisi tıpkı ay gibi virgül ki burada özne olması için tıpkı ay gibinin özne olması gerekirdi ki bu öge burada özne değildir. Bundan sonra gelen virgül de özneyi belirtmek için olamaz o zaman. Burada yan cümleciyi ayırmak için, belli etmek için virgül kullanmış. Diğer virgül de 1,9 ila 3,5 metre arasında derken kullanmış. Burada zaten kesirsel ifadeleri ayırmak için olduğunu biz net bir şekilde görebiliyoruz. O zaman bunu zaten alamayacağınızı siz de anlamışsınızdır. O yüzden doğru cevap A diyorum. B'ye baktığım zaman özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Biz buna mini ay ve 2020 CD3'ü söylemiştik. Tırnak içine alınmış bunlar. C'de de yine sevinç, kıvançtan sonra ünlem konduğunu söylemiş. Bu da son cümlemizde var. Yani yaklaşık bir otomobil kadar derken şaşırmış ve ünlem işareti koymuş sonuna. D'de de kısaltmalara getirilen eklerden bahsetmiş. Burada da Amerika Birleşik Devletleri değil de ABD yazdığını, yani kısaltma yaptığını söylemiştik. O yüzden bu da doğrudur. Yanlış olan, yani bize sorulan A seçeneği olmalıdır.